Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Babam taburaya çıktı şu an boya yapıyor.
Bugün bize sürprizin ne Elif Ada?
Aa!
Bizim için ne hazırladın?
Egemen'in yaptığı şu boyamaya bakın.
Boya, odanın duvarlarını mı boyayacaksınız bugün?
Ehe.
Neler, ne renk olacak oda duvarları bize anlatır mısın?
Pembe.
Pembe. Hmm, burada bakın Elif Ada'nın eski boy oyuncak kutusu. Babası onun içerisinde istediği renkte boyayı hazırladı.
Pembe.
Pembe. Evet. Elif Ada çok seviyordu bebekken pembe rengini. Şimdi beraber boya yapacağız bugün.
Hem de bir sürü ve bir sürü renk seviyorum.
Ve küçük küçük usta Egemen Ali. Egemen ne yapıyorsun anne?
Evet.
Bize gösterir misin boyayı? Bize bir merhaba de bakalım.
Wow.
Merhaba. Ne yapıyorsun anne?
Baba artık büyük fırçamı alabilir miyim?
Egemen Ali görev başında boyayı yapıyor.
He?
Şunu yatağın üstüne koyabilir misin?
Egemen Ali boyama işleri nasıl gidiyor?
İyi. Koydum.
Dur bakayım.
Baba.
İyi mi? Egemen Ali sen baya baya boyacı olmuşsun. Bu işi çok iyi biliyorsun.
Baba artık büyük fırçamı alabilir miyim?
Efendim babam. Dur babam dur. Boyu kutu dolabı oraya götüreceğim ondan sonra.
He?
Gel.
Bayramda madem gezmeye gidemiyoruz, o yüzden biz de evde kendimiz boya mı yapalım dediniz siz?
Gel buradan buraya hiç geçmiyorsun. Muşambanın üstünden buraya tamam mı?
Tamam.
Ne kadar çok kirletmişsiniz duvarlarınızı, ne kadar çok resim yapmışsınız duvarlarınıza.
Tamam.
Egemen Ali kim yaptı o resimleri?
Bunun içine batırırken bana söyleyeceksin tamam mı?
Abla.
Hep ablan mı yaptı?
Evet.
Heh, geç buraya geç.
Bak sen, sen hiç yapmadın mı?
Evet. Ben aşağıları yapacağım.
Oo, büyük usta da geldi. Bu ustalar çok marifetli, çok çalışkan ustalar bu ustalar. Çok hızlı boyuyorsunuz. Siz bugün burayı bitirirsiniz de.
Evet. Büyük, büyük
Başka odaları da boyayacak mısınız?
Bakın büyük, büyük usta ne yapıyor?
Bence sen alçak yerleri boya, yukarıları uzanma, orayı babam boyasın. Siz aşağıları boyunuzun yettiği yerleri yapın. Elif Ada duvardaki resimlerden bize bahseder misin? Ne çizdiniz oralara?
Buraya bu dönem fırtına.
Wow, dönen fırtına mı çizdin sen?
Evet.
Başka? Başka ne var? Egemen buraya ne resmi yapmıştınız? Sen söyler misin bu resmi bize anlatır mısın?
Aa, evet. Şimdi
Bak buraya ne var buradaki resimde?
Oraları sen böyle babacığım.
Egemen Ali sen diğer duvarı ne renk boyayacaksın?
Pembe.
Sen de mi pembe ablanın odasını boyayacaksın?
Egemen. Ha, kordalı, e, baba kordalı hangi e, salona hangi renk yapalım biliyor musun?
Hangi renk dersin?
E, ma mavi ile gri karışımda onu, onu boyayalım mı?
Olur.
He? Olur mu?
Olur.
Of bu boyacılar çok çalışkanlar ya. Bütün evi boyadılar. Çok da temiz çalışıyorlar.
Baba bu çünkü yere boyası e, poşet ya.
Egemen Ali sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Polis mi olacaksın?
Ben de bir pilot.
Wow, sen de pilot olacaksın. Çok güzel. O zaman duvarın bir tanesine bulut mu resmi yapsak acaba çizsek?
Kapıyı çıkarma. Kapıyı çıkarma.
Tamam. Aşağıları da yapalım.
Bugün anlaşılan çok çalışacaksınız.
Evet ama yorulmuyoruz. Biraz sonra e, boyama bitince sarmamızı yiyeceğiz.
Yok. Evet, yemeğimizi yememiz gerekiyor. Güçlü olup öyle çalışmamıza devam ederiz.
Aha. Yemeğimiz baba birazcık şuralara birazcık taşırdım.
E artık duvarınızı kirletmezsiniz, boyama yapmazsınız. Bir süre böyle temiz kullanırsınız.
Hmm. Ah burası delik kalmış.
Elif'e de sen bu duvara resim ya boya, boya yapacak olsan ne boyamak istersin?
Pembe.
Resim yapmak istesen ne resmi yapmak istersin?
Hiçbir şey yapmak istemem.
Sıkıldın mı artık boyalı duvarlardan, resimli duvarlardan?
Aha, o yüzden pembe renk boyuyoruz. Egemen. Bak baksana. Bir oraları taşınma. Biraz sonra üstümüzü
Egemen sen neden boyama önlüğünü giymedin ki? Boyacı değil misin sen?
Biz tişörtümüzle boya yapacağız. Sonra annemiz yıkayacak.
Tamam peki o zaman.
O yüzden böyle tişörtümüzle yapıyoruz.
Ama buradan arkadaşlarına seslen herkes kendi başına boya yapamaz değil mi?
Evet.
Anne ve babanın olması gerekiyor.
Ah.
Bir de Egemen gibi becerikli bir ustaya ihtiyaç var galiba. Egemen çok çalışkan.
Egemen yüksekleri babam yapsın.
Şimdi bana bırakın.
Şöyle duvarın rengini gösterelim.
Dur şimdi dur.
İki.
Şimdi Egemen ver küçüğü biraz. Ablam küçük duvara gitsin.
Buna mı?
Evet al. Çok öbürüne.
Hadi. Sırada bu taraftaki duvarlar kaldı.
Al Egemen sen bunu al.
Çiçeği Egemen'e vereceğim.
Al Egemen. Egemen şuraya.
Evet rulolarımıza boya aldık.
Baba ben şunu alacağım sen bunu al.
İlerideki duvarı boyayacak. Bak şuraya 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 boyayacak.
Baba ben bu tarafını yapıyorum.
Oraya, buraya başka renk yap.
Burayı başka bir renge boyayacağız. O yüzden orayı pembe bırak yapmayacağız.
Ben şunu, şunu, şunu.
Orayı boş geçiyoruz.
Sen büyük mü istiyorsun?
Onu da sizinle paylaşacağız hangi renk olacağını.
Evet. Egemen, Egemen'e gibi boya.
Tamam. Egemen bak ben de de de.
Elif Ada o köşe fırçası. Özellikle köşeleri boyamak için kullanılır. Rulo ile yapamadığın yerleri, dip köşeleri, kenarları onunla yapman gerekiyor. Bu da Egemen Ali'nin bebeklik resmi. Çok tatlı bir bebekti Egemen Ali.
Evet. Ben de.
Elif Ada kocaman. Evet Elif Ada da çok güzel bir bebekti.
Ama ilk önce ben doğdum.
Evet ilk önce sen doğdun.
Kız.
Biz çok şanslıyız.
İlk önce doğanlara sanslı deniyorlar.
Sen ve Egemen gibi bir kardeşim bir çocuğumuz olduğu için şanslıyız.
Ha? Anne.
Egemen rulona biraz boya vermemi ister misin? Ben vereyim sana.
Bak bunu baba bana
Ver bana. Şimdi ruloyu böyle alıyoruz.
şey bunu bak
Kovamıza birazcık batırıyoruz.
bak bak
Sadece bir tarafını. Sonra böyle Egemen şimdi
çek bak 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 bakın benim tarafım hala boyalı.
aşağı yukarı aşağı yukarı yapacak.
Baba buna biraz boya batırır mısın?
Tabii şimdi Elif Ada'nın fırçasını alıyoruz.
Babam batırsın.
Bunu da azıcık şöyle ucunu banıp çok fazla akmayacak, damlamayacak şekilde.
Ver. Ver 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 ver. Heh. Oo.
Eğer boyayı çok sürerseniz çok kalın olur. Damla damla şeklinde her yerden akar. O yüzden mümkün olduğu kadar azalmamız gerekiyor.
La la la.
Egemen Ali, boyama işleri nasıl gidiyor? İyi mi? Sevdin mi sen bu işi?
Bakın benimkisi ne kadar da güzel boyuyor. Bakın.
Şimdi bu duvarları bitirene kadar bir ara verelim. Sonra diğer renge geçerken yine video çekeriz olur mu?
Buraları var.
Bir el sallayın bay bay yapın.
Bay bay.
Tamam görüşürüz.